Ortaya tekrardan Zaniolo. Baktı. Tekrardan Kante'ye. Attı pasını. Patrick Vieira. İlk şut bizden gel. Allah'ım yarabbim, o neydi lan? Arkadaşlar kapattığı köşeye atacaktım ama şurada Kante midir nedir çok açıkta görünüyor. O yüzden böyle vuracağım. Top ağlarda Beckham. Top ağlarda Beckham. Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. O yüzden şimdiden like atmayı ihmal etmeyin diyoruz. Rakip ilginç bir rakip geldi. Ehal Best Safe diye 47.9 galibiyet oranı var. Biz de 12'de 12 yapmıştık en son. Bugün diğer günlerden ayıran özelliği Deli performansı nötr geldi. Bugün ilk 11 oynayacak. Alisson bu arada kahverengi geldi. Yedek kalecimiz olmadığı için oynayacak. Kamara'nın yerine Sar ve Gomez kırmızı geldiği için oynatamayacağız. Yine Kamara kalacak. Orta sahada ben haydi en azından David Beckham'ı alayım Havertz'in yerine. Bu şekilde oynayacağız ama bu taktikle oynuyoruz biliyorsunuz ki. Bu şekilde kontra hedefini de şimdi Mbappe'ye veriyorum. Zaniolo'ya veriyorum. Çakılı olarak da Ronaldo'ya ve David Beckham'a vereceğim. Gücümüz 98'e düştü, takım ruhumuz kimden kaynaklı bilmiyorum ama problem yok. 98 98 yapıştırıp geçeriz inşallah. Like'ınızı attıysanız videomuza geçelim. Ve stat tıklım tıklım dolu Manchester United'ın stadındayız ve bu statta rakibi yenmeye çalışacağız. Bağdatlı bir rakip. O yüzden bağlantıda sıkıntı falan olabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Sanki Santra ile başlayacak gibi uzun gönderdi. Orada kim var? Ben varım. Deli. Ortaya. Şimdi Patrick Vieira. Sakiniz. Attık Kante. Tekrardan Patrick Vieira. Zaniolo. Pasını verdi Beckham'a. Beckham pas. Ortaya tekrardan Zaniolo. Baktı. Tekrardan Kante'ye. Attı pasını. Patrick Vieira. İlk şut bizden gel. Allah'ım yarabbim, o neydi lan? Rakibin kalesinde Peter Cech var. Bakalım Peter Cech nasıl bir performans sergileyecek. Rashford. Rashford pas. Patrick Vieira sanki maça iyi başladı bugün. Ortadan David Beckham'ı gördük. Attık pasımızı Zaniolo. Zaniolo! Yanlışlıkla bastım lan. Yanlışlıkla bastım. Zaniolo ile şutlar arkadaşlar çok etkili oluyor. Maldini. Şimdi baktık Kante. Kante döndü. Pasını verdi orada Beckham'a. Beckham pas. Ah geçti valla. Patrick Vieira ama Mbappe öncesinde offside. Ortada büyük bir boşluk. Zaniolo kaptı. Ronaldo'ya doğru. Çok güzel. Araya Zaniolo. Pas. Ronaldo. Attı çalımı. Ronaldo döndü. Gir oğlum içeri. Gir. Attık. Kante. Arka taraf boş. Ortayı açtık. Gol pozisyonu kaleci. Atak devam edecek mi? Kimse yok orada. Kimse. Aldık yine Kante ile. Kante pas. Geçti Patrick Vieira. Hadi lan. Kante alamadı ve bir kontra atak şansı başlıyor. Dikkat. Tamam, ortayı tuttuk.
Rummenigge. Oradan sanki geçiş yok gibi ama iyi top tuttu yalnız orada. David Beckham. Ortaya. İyi top. Delih aldı topu. Delih pas. Patrick Vieira. Ortayı çok iyi gördü ama pas hatalı. Alırsın lan. Alırsın. Oğlum neler oluyor? Zaniolo vur. Bas bas. Oo, kaleye kadar döndü. Hakikaten oyun bir sapıttı. En doğrusunu yaptı kaleye kadar dönmekle. Şimdi Beckenbauer. Pasını verdi Mbappe. Mbappe araya. Zaniolo. Pas Ronaldo. Ronaldo. Hoca. Hoca. Ya rakibe faul yaptık. Ona versin diye ben şey yapıyorum da. Mbappe. Ortaya. Sergio Ramos. O sarı kim ya? Be. Cambiasso mu? Bir tane kel var. Alisson al artık yavrum. Alisson aldı. Uzun gönderdik. Orada Kante. Kante indirdiği yerde aman aman aman. Beckenbauer. Beckenbauer pasını verdi. Şimdi Deli. Pas çok güzel. Mbappe alamadı topu. Arkadaşlar baskıyı kurmamız gerekiyor. Beckham. Attık pasımızı. Şimdi güzel bir top Kante. Kante ortaya. Patrick Vieira. Pas çok güzelsin. Zaniolo. Offside'den çıkmanızı bekliyoruz kardeşim. Ronaldo. 2 saattir bakıyorum, offside'den çıkmanızı bekliyorum. Aldık topu Kamara'yla. Kamara attı ortaya. Şimdi Patrick Vieira. İçeriye doğru. Gol pozisyonu olabilir. Bir şut Ronaldo. 102'lik Ronaldo atamadı. Atak devam edecek. Bir hoca. Foul. Bekle bekle. Kullanma sakın. Sakın lan kullanma. Arkadaşlar kapattığı köşeye atacaktım. Ama şurada Kante midir nedir çok açıkta görünüyor. O yüzden böyle vuracağım. Top ağlarda Beckham. Top ağlarda Beckham. Beckham. Beckham, Beckham, Beckham. Yılın golü geldi David Beckham'la. 1-0 oldu. Son zamanlarda böyle bir frikik golü atmadık. David'ım Beckham'ım benim. Kapat kapat, içerisini kapat. O nereye gidiyor lan? Takılı kaldı sandım top. Orta. Arka taraf Maldini vurdu. Kante indirdi. Keşke Zaniolo'yu alsaydık. David Beckham önü boş. Yok böyle bir gol. Arkadaşlar yok böyle bir gol David Beckham. Geçme golü lan, sakın geçme. David Beckham muhteşem bir gol geldi, 1-1 oldu. Ben yemin ediyorum ilk defa gol yediğime ıslandım. Böyle bir gol olamaz. Abi çok iyi. 2 tane gol, ikisi de muazzam gol. Artık bu videoya da like atmıyorsan da ne bileyim be kardeşim ya. Daha ne olsun. Kante ortaya. Şimdi Zaniolo verdi pasını. Attık tekrardan. Kante ortaya. Şimdi çok güzelsin Ronaldo 2-1. Cristiano Ronaldo 2-1 oldu. Santra golü yemeyelim amana. Amana çocuklar. Amana.
Amana aldık. Beckham. Oo! Ya avantaja oynat, yalvarırım oynat. David Beckham maçın adamı oldu kesinlikle. Hangi Beckham olursa olsun o gollerle maçın adamı oldular arkadaşlar kesinlikle. Kamara ortaya döndü, Patrick Vieira. Attı pasını David Beckham. Çok güzel bir pas. Zaniolo içeriye doğru geçmedi. Tekrardan Beckham, kaleci. Atak devam eder mi? Bas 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 bas. Uzun gönderdi. Vallahi geçti lan. Kale. Alisson uzaklaştırdı. Uzaklaştığı yerde Patrick Vieira var. Atarsan Cambiasso'ymuş bu arada arkadaşlar rakibin o keli. Aldık. Delih pasını verdi. Kante. Kante tekrardan bir pas. Geçer mi, geçmedi. Bir kontra atak şansı. Al. Cambiasso, Beckenbauer aldı. Şurada attık pasımızı. Patrick Vieira. Pas Kante'ye. Kante çok iyi gördü. Ronaldo pasını verdi. Tekrardan orada harikasın. Zaniolo pas. Gol pozisyon. Aa, bacağım hocam. Bacağıma çok sert bir müdahale. Beckham attı. Zaniolo pas. Şimdi baktı içeriye. Ara topu. Gol pozisyonu. Beckham vurdu. Beckham gol 3-1. David Beckham. Zaniolo'yu daha çok pasör olarak kullanıyoruz. Yine santraya dikkat. Pas Kante ama öncesinde yapılan hareket sanırım Patrick Vieira yaptı rakibine. Rashford'a yaptı. Doğru bir karar. Bir şey diyemeyiz. David Beckham pas. Karışır. Maldini bitmeden, çabuk hakem bitirmeden, hoca bitir. Hoca artık bitirmen lazım. Yapma. Yalvarırım yapma. Beckenbauer ve Maldini bu hatayı yapmaması gerekiyor. Yazıklar olsun. David Beckham, Patrick Vieira şimdi attı pasını. Zaniolo, Mbappe son anda, artık uzatması olmaz bu işin diye düşünüyorum. Vur bitsin bence. Ulan var ya, pas veriyor diye yemin ederim. İkinci yarıya Mbappe'mizle başladık. Patrick Vieira. Pas. Çok güzelsin. Araya, içeriye doğru gol pozisyonu. Pas. Geçer mi? Tekrardan Zaniolo. Şut son anda savunma. Pas. Karışır. Bas. Bas. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Uzun gönderdi o top bizde. Şimdi Beckham. Beckham pasını verdi. Kante. Kante tek pas Patrick Vieira'ya. Şimdi içeriye gol pozisyonu olabilir mi? Çok iyi bir top. Zaniolo direğin yanından altta. Evet, oradan iyi çıkabilir. Uzun gönderdi. Maldini vurdu. Kante Patrick Vieira'ya. Tekrardan bir pas. Kante uzun bir top. Zaniolo çok iyi gördü. Ronaldo vurdu. Kaleci Peter Cech kontrolünü yaptı. Kurtarışını yaptı 53. dakika. Zaniolo'ya da aklım kayıyor. Onunla da böyle şut çekmek istiyorum ama daha çok pas imkanları geliyor ona arkadaşlar. Ondan dolayı Zaniolo ile bir korner organizasyonu gelecek. Bakalım falsosu çok iyi değil ama bakalım neler yapacak. Şimdi David Beckham. David Beckham araya Zaniolo. Zaniolo kaleci. Atak devam eder mi? Patrick Vieira bas. Al lan. Al, kimse yok. Attı. Kaydık.
Bir kaydık. Deli adamsın lan. Verdik pasımızı. David Beckham. Araya çok iyi gördük. İçeriye gol pozisyonu olabilir. Bir pas. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo 4-2. Cristiano Ronaldo 4-2. Şimdi bir santra daha. Araya Rummenigge çok iyi top saklıyor. Rummenigge anasının şeyi artık o kadar da yeme arkadaşlar. Alisson verdi. Orada Beckham. Beckham pasını verdi Kante'ye. Kante pas. Patrick Vieira. Ara topu David Beckham'a. Attık pasımızı. Zaniolo tekrardan içeriye. Baktı. Pas geçmedi. Mbappe aldı topu. Tekrardan bir pas. Ortaya. Ronaldo. Ara topu. Zaniolo. Ayak dışıyla kaleci son anda korner. Tekrardan bir Zaniolo yapacağız. Şöyle geldik. Attık. Zaniolo. Zaniolo. Kaleci son anda, atak devam edecek. Patrick Vieira alamadı. Kaydık. Ah tamam, foul foul. Bir şey yok. Tamam hocam. Tamam kırmızı verme sakın. Şimdi etkili geliyor Kante. Ortaya Ronaldo alabilirdi, alamadı. İyi top. Aldık. Deli. Pas Beckham. Beckham pasını verdi. Patrick Vieira. Arayı çok iyi gördüm. Orada Zaniolo. Çok güzel paslaşmalar. Zaniolo boş. Zaniolo vur. Foul yok mu ya? Hey Reef. Topun başında David Beckham var. Sanki kaleciyi çekmeyecek bu sefer ya. Bana öyle... Aa çok bastım. Çok bastım anasını satayım, çok bastım ya. Aha Ronaldo. Ronaldo pasını verdi. Mbappe'ye doğru. Ronaldo'ya yapılan hareket faul, bir frikik daha kullanacağız. Çakallık her zaman prim yapıyor. Topun başında Delih var ama tekrardan David Beckham'a topu vereceğiz. Bu sefer de bana çekecek gibi geliyor ama bakalım ne olacak. Topun başında Beckham var. Beckham! Beckham, kaleci Peter Cech. Evet, geriden Maldini ile başlıyoruz. Maldini. Maldini attı pasını Beckenbauer'a. Çok güzel. Çok iyi gördüm. Ortada şimdi Zaniolo baktı içeriye. Ah ah ah, Zaniolo olmadı. Atak devam edecek. David Beckham. David Beckham yaz onu be, Allah'ın cezası yaz. Peter Cech top taca çıkıyor. Takım bu arada geri almış, şimdi orta seviyeye çekti galiba. Ve evet, oyun planı yapacak mı, yapmadı. Zaniolo pasını verdi çok güzel Mbappe'ye. Pas Kante. Kante gole gidiyor. Kante vurdu direğin yanından altta. Oradan çok iyi çıkıyor. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi Mbappe. Mbappe pas. Zaniolo. Zaniolo baktı. Zaniolo vurdu. Ense köküne mi çarptı adamın? Ne oldu orada bilmiyorum ama Kante. Kante döndü. Pasını verdi. Kalk lan yere. Beckham. Beckham, Allah cezanı vermesin. Defanstan çok iyi çıkıyor rakip. Dikkat etmemiz gerekiyor. Beckham. Pas. Orada Varane. Abi çok iyi çıkıyor. İyi, iyi tutun şunu ya. Ara top. Alamadık. Bir kontra atak şansı Maldini aldı. Pas verecek. Veremedi de. Orada Delih var topta.
Deli ilk maçı diye biraz şımarabilir arkadaşlar. O kadar da olur canım. Verdik pasımızı. Patrick Vieira pasını verdik. O nasıl bir pas Patrick? Kaydık. Offside. Offside. Alisson. İndir lan. Oğlum neler yapıyorsun lan? Beckenbauer. Şş. Alkollü mü çıktın oğlum sen? Ne yapıyorsun? Beckham indirdi. Ya Patrick Vieira'm hadi yalvarırım sana hadi. İçeriye doğru gol pozisyonu aldık. Atak devam edecek. Atın da kurtulalım lan. Atın da kurtulalım artık. Şimdi Deli pasını verdi. Orada Maldini var. Ortayı çok iyi gördü. Pas Beckham. Beckham pasını verdi. Zaniolo attı pasını. Gol pozisyonu olabilir mi? Baktık. Oğlum ben Patrick... Kırmızı ver o zaman eğer avantaja bırakmıyorsan ya. Kırmızı ver. Kaçıncı faul bu arkadaşlar ya? Avantajı bırakman gerekiyor. Kırmızı mı verecek? Hani abi hakem sonuna kadar haklı, ben size söyleyeyim. Hakeme laf eden bundan sonra var ya karaktersizdir. Topun başında tabii ki de Zaniolo. Zaniolo vurdu. Kaleci Peter Cech kontrol ediyor. Şimdi Patrick Vieira. Çok güzel bir top. Araya gol pozisyonu Mbappe, kaleci Peter Cech. 88. dakika. Offside taktiği yaptım. Hadi git at. Git at. Bıraktım, git at. Oğlum bıraktım işte lan. Kamara. Pasını verdi Kante. Şimdi ortaya çok güzelsin. At. Oğlum karar ver artık. Kay. Offside olabilir. Offside. Offside. Beckenbauer'la başladık. Alisson. Pas. Ortaya Patrick Vieira. Attı pasını David Beckham'a. Beckham tekrardan bir pas. Araya çok iyi. Zaniolo gole gidiyor. Zaniolo gole gidiyor ve Zaniolo golünü attı. Zaniolo bu maçı da boş geçmedi. 5-2 oluyor. Rashford. Pas. Mbappe. Mbappe pas. Zaniolo. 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 O Zaniolo'ya öyle omuz koymak oluyor mu ya? Hacı? Olamaz böyle bir şey yani. Aldık Patrick Vieira'yla. Bir hata daha izin vermedi. 5-2 maçı kazanmayı başardık. Bakalım istatistikler bize neyi gösterecek? Maçı hak etmiş miyiz? Hak etmemiş miyiz? Hemen kontrol edelim ama David Beckham'ın iki golü de çok iyiydi. Evet, yine güçlünün yanında olmuş oyun. Bizim kadromuz iyi ya. Hep bizim yanımızda oluyor. Rakip kalecinin 11 kurtarışı var. Bizim kalecinin sadece 2 kurtarışı var. Ve maç bu şekilde bitti. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İsterseniz gelin son olarak da puan durumuna bakacağız. Ve daha sonra videomuzu sonlandıracağız. Hemen kontrol edelim. Evet, 2 puanımızı vermiş oldu. Ve galibiyet serimizde kaç oldu hemen kontrol ettiğimizde 13'te 13. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.